Ee, dağları, Avrupa'yı, Anadolu'yu bitirdik. Handüzü'ndeyiz. Babür vatansever ve arkadaşlarının misafiriyiz. Onları da çeker misin?
Çektik çektik.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Aslında burayı snowboard için keşfettim. Yıllar evvel Petran Yaylası'na gelmiştim bir organizasyon için. Ee, sonra dağların ne kadar büyük olduğunu keşfedince biz niye burada kaymıyoruz dedim. Ben bir backcountry sporcusuyum. Backcountry e, açıklamak gerekirse tesisin olmadığı yerde çeşitli ulaşım araçlarıyla yukarı çıkıp el değmemiş yerlerden aşağıya kaydığımız bir e, sistem. Biz mesela bugünlerde kar motorunu kullanıyoruz. Bazen tur kayaklarıyla tırmanıp yaptığımız oluyor. Bazen de yine Rize ilçe ilimizde olduğu gibi Rize ilimizde olduğu gibi e, helikopterle de yapılabiliyor. Yani birkaç yöntemi var. Ama temel olarak işin e, özü el değmemiş yamaçlarda snowboard kayak yapmak. Yeni yeni duyuluyor. E, orta üstü kayakçıların ve snowboardçuların artık pistlerde yeteri kadar tatmin olamadıklarında öyle hissettikleri zaman ve, ve toz karın e, keyfini yaşamak isteyen insanlar e, günümüzde oldukça fazlalaştı ve bu moda değil de e, nasıl diyeyim bir ihtiyaç haline geldi. Dolayısıyla işte e, bize gelen insanlar, kaymaya gelen insanlar çoğunlukla üst düzey kayakçılar, üst düzey snowboardçular. E, zaten belli e, yılını, yaşını doldurmuş insanlar geliyor. E, tek beklentileri de el, el değmemiş taze kar.
Yavaş yavaş buraları bu sporlara açmaya, altyapılarını oluşturmaya çalışıyoruz. İşte Rize'nin bir tarafında Cimil, ortalarda işte Handüzü, diğer tarafında Ayder etrafı diyelim. Mümkün olduğu kadar yapılaşmadan, büyük yapılar yapmadan, büyük tesislere gerek kalmadan, e, sadece belli ekipmanları olan, dağ kayağıyla ilgili, kayaklarla, ekipmanlarıyla gelen e, hem yerli, önce Türkiye'ye tanıtacağız, daha sonra da dünyaya buraları tanıtacağız.
Handüzü Yaylası'ndayız. Burası kış sporlar için çok özel bir yer. Rakımı bin sekiz yüz olmasına rağmen üç bin metre seviyelerinde kar alan bir yer. Çünkü denize çok yakın. E, denize kuş uçuşu on sekiz kilometre. E, yüz seksen derece bir deniz manzarası var. Açık havalarda Rusya'nın Elbrus Dağları gör-, görünüyor. Tabii bu denizin yakınlığı dolayısıyla da, e, müthiş kar alıyor. bin sekiz yüz metrede dünyada bu kadar yüksek seviyede kar alan bir yer daha yok. Onun için burası, e, kayaklı koşu spor için çok özel bir alan. Onun için de bu bölge sertifikalandırıldı F I S tarafından, Uluslararası Kayak Federasyonu tarafından. Ama, e, tabii gelecekte bu bölge, e, güzel planlanırsa, e, Rize'nin, Türkiye'nin çok güzel bir kış sporlar merkezi olacağını düşünüyorum. Kayak merkezi demiyorum, kış sporlar merkezi. Tur kayağı, dağ kayağı, işte kayaklı koşu, işte backcountry dedikleri, işte bu kar motorlarla yapılan spor bu bölgede çok popüler olacağını düşünüyorum.